Bayanların en büyük problemi genital varisler. Hamilelik bir bayanın yeryüzünde başına gelebileceği en güzel olay. O dönem tadını çıkarması gerekiyor. O dönemin heyecanını başka hiçbir zamanda hissetmiyoruz. Ama bu vücudumuza ve sağlığımıza bazı hasarlar bırakabiliyor. Bunlardan biri de genital bölgede olan varisler. Çok şükür ki hamilelikten sonra olan varislerin en az yarısı kayboluyor. Ama tekrarlayan hamileliklerinde varisler daha büyük dert oluşturuyor. O nedenle varislerin doğumdan önce mutlaka tedavi edilmesini öneriyorum. Diyelim ki hamilelikte varisimiz oldu fakat gerilemedi. Bu ne anlama gelir? Normalde basitçe bacak toplar damarlarındaki varis haricinde karın içinde de varisleriniz olabilir. Ve bu hamileliğin ilerlemesiyle daha büyük çapa ulaşır. Tuvaletinizi yaparken gördüğünüzde, ıkındığınızda daha büyük varis pakeleri özel bölgenizde de görebilirsiniz. Bunlar karın içindeki ana damarlardan kaynaklanan varisler de olabilir. O zaman tıbbi olarak daha da önemlidir. Detaylı bir ultrasonla bakmak gerekir. Biz buna tıpta pelvik konjesyon sendromu deriz. Şikayetlerine bakarsak kasıkta olan sürekli bir ağrı, uzun süre ayakta olduğu zaman fazladan kendini belli eden bir bacak ağrısı, adet döneminizde sizi daha çok zorlayan bir ağrı olduğunuzda, özellikle de çok doğum yapmışsak aklımıza bu gelsin. Tanısını nasıl koyuyoruz? Pelvik konjesyon sendromunda detaylı bir Doppler ultrasonu çok önemli. Ultrasonda karında, rahimde, yumurtalıklardan kaynaklanan varisler olup olmadığını anlıyoruz. Ultrasonla yeterli olmadıysa renkli film çekerek tam olarak tanıyı koyuyoruz. Ve burada da yine kapalı müdahaleler ve skleroterapi ile bu hastalığın önüne geçebiliyoruz. Çok doğum yapmış bayanlar, yirmi kırk yaş arası bayanlar, eğer uzun süre ayakta kaldığınızda kasık ağrısı, özel günlerinizde artan bir ağrı varsa aklınıza bu gelsin ve mutlaka bir kalp damar hekimine başvurun.